Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Acil Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir parabol sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar sorumuzda buradaki doğru ile parabol ile modellenmiş bir tane arp görünüyormuş ve buradaki en uzun telin uzunluğu bizden istenmiş. Şimdi buraya bakarsak arkadaşlar burada tepe noktasındaki işte telin uzunluğu en büyüktür diye düşünenleriniz olabilir ama biz burada en uzun telin hangi apsisten çizilebileceğini bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Bakın buradaki tellerimiz y eksenine paralel. O zaman ben buradaki en uzun telin hangisi olduğunu bilmesem de buradaki x'lerin değerlerinin birbiriyle aynı olduğunu biliyorum. O zaman bu doğrunun üzerinde apsisi x olan bir nokta aldığımda ordinatı bakın x artı üç olacak. Aynı şekilde de bu noktanın da apsisi x olurken bu nokta bu parabolün üzerinde olduğu için ordinatı x kare eksi beş x eksi üçe eşit olacak. Şimdi arkadaşlar ben aslında bu iki nokta arasındaki uzaklığın en fazla olmasını istiyorum. O zaman bu iki nokta arasındaki uzaklıkta bakın x'ler birbiriyle aynı olduğu için direkt olarak y'ler farkından gelecektir ki üsttekinden alttakini çıkardığımızda x artı üç eksi x kare, eksiyi dağıtarak yazıyorum, artı beş x artı üç olurken şimdi burayı düzenlersem önce x kareli terimi yazdım. Daha sonra ikisini topladığımda artı altı x artı altıyı elde etmiş oldum. İşte ben bunun en büyük değerini bulmak istiyorsam bakın arkadaşlar burada aslında elimizde x karenin katsayısı negatif olduğu için kolları aşağıya doğru olan bir tane parabol mevcut. Ve bu en büyük değerini bunun tepe noktasında alacaktır. O halde tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a dersek bakın buradan üç olacak. O zaman bunun aldığı değer de bana bunun y'sini yani telin maksimum uzunluğunu verecek. O zaman burada x gördüğüm yere üç yerleştirirsem eksi dokuz artı on sekiz artı altı dersek eksi dokuz artı yirmi dörtten cevabımızın on beşe eşit olduğunu elde etmiş olacağız. Bence çok zor olmayan ama tam Ö S Y M ayarında bir soruydu bence. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.